Arkadaşlar merhaba. Bugün Mike Minecraft hep oynuyorum. Ağzıma dolamış. Moy yedi oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle buraları geçek. Arkadaşlar arada bir hep Minecraft çektiğim için ağzıma dolanmış. Oyun ismi. Hmm. Düşünemiyorum. Arkadaşlar ben oyun ismini bir düşüneyim, hemen geri geliyorum. Arkadaşlar tam on dakikadır düşünüyorum, bulamadım. Şöyle direkt adını yazak. on yedi. Tamam. Buradan biraz oyun oynayak. Hmm. Bakalım. Bayağı oyun var ha burada da. Şöyle ben iyice biraz bakayım. İlk yere gideyim. Ben şunu oynayacağım, en aşağıdaki oyun. Ya da şunu ya, beğenemiyorum, hepsi güzel. Bunu seçiyorum. Bunu. Ha, canavar geldi. Arkadaşlar bunlar tabi kolay bölümler. Böyle bayağı zoru da var. Geldi. Balon. Balon gibi bir şey, bu ne ya, top. Direkt çat diye öldürüyor. Koy. Abi direkt ölüyorlar. Çat diye bakın. Öldü gitti. Bu bölümü de geçeyim, şimdi başka bir oyuna geçeceğim. Şöyle ben bunları koyayım. Bunları sileyim. Hadi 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 hadi.
Öldü. Tamam. Şimdi şöyle başka oyuna geçecek. Buradan. Ya yine mi? En aşağıdaki oyunu oynuyor şu balon patlatma. Şimdi onlar ölürler. Hadi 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 öldürün. Aga be girdi. Arkadaşlar şuraya balonlar gelmemeli buraya. Ya bir tanesini soktuk. Diğer bölüme geçtik. İlk bölümde direkt soktuk ya. Bum. Hadi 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 hadi. Aga be. Oha lütfen. Yes. Tamam gitti. Hepsini tek. Şunu silek. Oha sinirli geldi. Hem de üç tane aynı anda. Oha. Lan yuh, ben bunları yenemem ki. Vur vur vur. Bu böyle olmaz, tekrar girmeyeceğim ben bu oyuna. Başka oyun oynayayım. Bakalım kaça kadar gideceğiz. Oha bunu da yapamam yani. Arkadaşlar bunun bir şöyle bir yolu da var, çok iyi. Böyle hızlı yeniliyorsunuz. <clears throat> Şöyle sesini sıfırlayayım. <clears throat> on dokuza kadar gitmişiz en son. Yuh.
Böyle pasta mı olur? Bin katlı pasta. Arkadaşlar bunu böyle bin yapan varsa dünya rekoru kırmıştır. Ben en az otuz bire, otuz bire kadar getirdim. Şöyle diğer aya geçecek. Hadi neyse. Aha ay galiba bu. Hiç bilmiyorum. <gasps> Aga be. Bu oyun güzel değil. Şöyle. Eğlenceli bir oyun yok mu? Bu ne? Oyuna bak. Şöyle sesini açayım biraz. Arkadaşlar sesini tam ayarlayamıyorum şöyle. Adamı bayılttık. Birinci oldu. Aa bizim ne ara sekiz yüz, sekiz yüz liramız olmuş arkadaşlar. beş yüz liramız vardı. Ay adamı bayılttım. Yehu, öyle bir ses çıkarıyor.
Arkadaşlar şimdi bin liramız oldu. Tabelada. Ha bakın arkadaşlar, tabelada birinci olursan iki yüz, ikincide yüz elli, üçte yüz, dörtte de elli. Anladım. O adam bana yetişti. Hayır <gasps> hayır hayır hayır. Hayır lütfen ben bir olayım. Abi lütfen. Abi. He he. Tabii ki de ben biri oluyorum hep bu oyunda. Kazandım. Son bir kere daha oynayayım arkadaşlar, çıkayım. Böyle başka oyunlara gireyim Moy'da. Vuramadım ya be. bin iki yüz doksan dokuz liramız var. Adam bayılttık yine. Hayır lütfen. Yes be, yine ben birim. Bir S T Clash. Bak. Bu ne? Karakterini seç. Ben şu kız olayım. Ne yapıyoruz burada? Bombayı koyuyoruz, kaçıyoruz. Aga be. Adamları öldü. Adam öldü lan bir tanesi. Hii! Abi abi ya. Korumam geçti. Hehe. Kadın ne güzel patlayacaktı. Adam. Aa! Aga be. <laughs> Koy. Kaç. Oha. Ne güzel şeyler çıkmıştı orada. Aga be.
Hı. <gasps> Lütfen lütfen lütfen. Ya aga. Arkadaşlar şöyle simsiyah olanların içinden bir şey çıkıyor. Şöyle beyazlardan arada bir çıkıyor. Ama siyahlardan hep çıkıyor arkadaşlar. Arada bir. Oha. Ne oldu lan bana? Şimdi siz bittiniz oğlum. Gitti. Kalo da gitti. Aga. Loke bütün şeyleri bitirdik, o odunları. Anne. Hayır. Bu kaç oldu? Bu son bir kere daha oynayayım arkadaşlar. Çıkayım başka oyunlara gireyim. Moydaki. Bakın arkadaşlar şu karıya kız çıktı. Bak şuna. Arkadaşlar. Marie. O, o toplamadan ben şöyle şeyleri çalayım. Teşekkürler. <gasps> Ölüyordum lan. Aa, kaçamadı, kendi bombasına yakalandı. <laughs> Bu nasıl bir şey? Bu ne? Minecraft, oha. Nasıl lan? <laughs> Moyda Minecraft. Arkadaşlar şu yastığa basınca ya e, şey yatağın yanına geliyorsunuz. Madene girek. Şöyle. O demir, altın. Kömür güzel. O, nereye düştük? Yerin altında böyle bir şey. O nasıl çiçek havada kalabiliyor? Bu nasıl Minecraft ya? Aha, demirle altın. Şansı. Tekrar. Oha, değiştirebiliyorum. Tamam. Kırdım. Şöyle değiştireyim.
Oğlum bayağı çıktı. üç tane. Oha. Oha, orada ne kadar güzel şeyler var. Kır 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 kır. Çok güzel. Şunu da. Bunu da. Tamam, şurayı da kırayım. Kömürü de kırak. Altın, demir bayağı buluyoruz. Ama gerçek Minecraft'ta kömür çok çıkıyor. Demir çok çıkıyor. Altın çıkmıyor arada bir. Dur, yanlış yaptım ben. Üstüne kazayım. Tamam. Oo. Altın işte, ben buna hayır demem. Şöyle kazak. Arkadaşlar bu Minecraft'tan sonra şey videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. on yedi dakika ne? Yeryüzüne çıktık. Bakalım neler toplamışız. Evet. Çöp ya, at. Çöp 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 çöp. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar da beğendiyseniz abone olun, like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.